Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni seriye başlıyoruz. Adı Hungry Dragon. Evet arkadaşlar, günlük ödülümüzü alalım. Evet, şunu bir kapatalım. Evet, hiç çekmeden ben bunu oynamıştım. Ay. Video çekmeden ben bunu oynamıştım. Bu kostümü aldım. Bilenler vardı bu oyunu yani. Ben uzun zamandır oynamıyorum. Oyna oyna, heh tamam. Evet. Evet arkadaşlar, Bismillah diyeyim, başlıyoruz. Bismillah. Aa, aa, kuzu yiyoruz. Allah. O ne? Hangi? Allah. Yiyoruz, yiyoruz bunu. Yiyoruz. Ejderhası gerek. Şunu ye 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 ye. Ye yavrucuğum ye. Bu arada yavru da aldım arkadaşlar. Ya ya, seviye atladık. Oh. İyi. L ejderhası gerek. Kanatlandık. Kanatlandık. Allah. Ha yedik. Galiba. Neyse. Yiyoruz yiyoruz. Oh koşuyoruz. Aa, aa dev Allah. Ateşli hücum. Seyirciler gerek. Bunu yakamıyoruz. Evet. Böyle Allah, goblinler var oyunda. Bak atlıyor. Ama ejderhadan kaçamazsınız. Wow, dinozorlar ama ben zorlamam. Anne.
Ya.
Ah yok, oh yiyoruz. Evet. İşte ejderhası gerekmiş be. Kabristan keşfedildi. Kabristan keşfedilmiş. Tamam. Akbaba. Tamam. Ye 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 ye. Ye. At. A ejderhası gerek. Gel lan buraya. Allah. Ha bunu da yedik. Ye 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 ye. Dinozorlar ama ben zorlamam. Böcek. Böcek ye. Fare ye. Fare fare insan insan fare insan fare. İnsan fare. Aha aha. Yo. Yos akka. Evet. Arkadaşlar. Şöyle yiyoruz, yiyoruz, yiyelim, yiyelim, yiyelim. Kemik yiyoruz. Daha fazla ye. Açlıktan ölüyoruz. Ölmeyelim, yemek istemiyoruz. Allah, Allah. Bunu yemez. Bunu da yemez. Açlıktan ölüyoruz. Ye, ye, ye. Daha fazla ye, daha fazla. Vampir ısırığı. Allah. Size bırakın size ejderhası gerek. Ben şu böcek yiyoruz. Böyle ye. Oh işte herkes saldırıyor bak.
Ha, uçan tavşan, uçan tavşan. Bunu niye yemiyoruz? Sandık toplandı. Ateşli. Ole ole ole. Yaharız. Tamam. Korkuluk var. Oo, oo.
Kalınca giy. Soğuk dışarı.
Oo. Arkadaşlar sesler geliyor.
Bugün pazar var. Çok da öyle.
O, dur şöyle bir geçelim.
Çok falan mı gideceğim?
Geçtik. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Ye ye ye. Yedik. Tamam.
80 lira.
Evet ye akbaba ye. Öleceğim ya. Şöyle bir durduralım. Evet arkadaşlar öldük. Evet. Size oyundaki ejderhaları göstereceğiz. Evet. En sonunda böyle bir şey oluyor. Ejderhamız böyle altının üzerinde.
Bana verebilir mi?
Toplanabilirler geliyor.
Ben sana da sorarım.
Tamam. Tamam. Ve arkadaşlar Deli Snakes. Deli Snacks'ı açtık.
Bunları taşımaz kızım. Hemen gidip alıp gelelim.
Ve yeni ejderha. Yeni seride yeni bir ejderha açtık. Hemen edin diyor. Edelim arkadaşlar.
Ya da bir ürün falan.
Şöyle bir. Arkadaşlar oyuna geçmeden, bir sonraki oyuna geçmeden önce ejderha tanımak istiyorum. Ki açıldı. Tamam, böyle bir ejderha. Bunu Deli Snacks, Kıvılcım, Don Drago, Şekilde ve Fred. İki başlı. The Long, Alas, Dante, Çenecamin, Poseidon, Draconis, Altın Göz, Umbra, Anomalis, Scully, Elektroza, Mekamiren, Robot Ejderha, Armadillo, Icebreaker, T-Rex, Dinozorla ejderha karışımı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ejderhamız gibi. Evet arkadaşlar. Kostümler kuşçuk, kırçı, kuşçuk. Tamam, edindik. Oynayabiliriz. Oyna oyna. Tamam.
Yani bu hafta, geçen hafta götürdüydüm de bu hafta götürecek.
Evet. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl.
Sıkıntı yok amca. Tamam hadi.
Niye açılmıyor? Tamam, açıldı. Ve bizim kuşçuk. Ye ye ye. Goblin goblin. Ye ye kuş ye kuş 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 kuş. Uçan uçan şey. Sandık toplandı. Ye kuzi. Kuzi. Bomba. Diken bombası. Ateş hücum. Ne? Zorlar ama ben zorlamam. Ateşli hücum. Gene mega ateşli hücum. Yok artık arkadaşlar. Arkadaşlar çıldırdım köpek balığı. Mega mega. Oh çıldırdık be aga. Oh gene ateşli hücum. Yok artık ya. Bu kadar da fazla olmadı mı? Aha R R hunger Hunger'sın rengi. R S Tamam. Arkadaşlar bir sonraki başka serilere geçmek için bol videonun bol bol like atabilirsiniz. Allah Allah bismillah subhanallah bismillah. Oh bu devi yiyor. Oy. Oh yakarım sizi. Ham ham ham. Küçük XL ejderhası. Akbaba. Ye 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 ye. O okçu. Ya şelaleye gidermiş. Bir şelale bir bakalım. Oo vurdu vurdu vurulduk. Ya buraya ejderhayı iyi ya. Kanatlandık. Vurdu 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 vurdu. Oy oy oy. Ye yes ye ye tamam ye. At Asya ejderhası gerek. Evet, bir görevi tamamladık. Evet arkadaşlar, şu an kurbağa şelalesini keşfettik. Ama mağaraya giremiyoruz. Bunu da yiyemiyoruz. Ay yedik lan. Allah ateşli hücum. Vaa. Oo, ateşli hücum. Okçu okçu. Oo, iskelet işte. Evet arkadaşlar, şöyle bölelim. Öldük. Tabii diyor, kurtarmayacağız seni. Öleceğiz öleceğiz kardeş. Ve yeni skor paylaşmayacağız. Tamam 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 tamam. Geç geç tamam.
Bunun hesabını göreceğiz çocuk.
Hı. Arkadaşlar şimdi oyun ejderhanın tünelini derken Evet arkadaşlar, reklam çıktı. İstemiyoruz seni. Evet arkadaşlar. Sonra ejderha türünü bizim ejderhamız X'e. D Snake S. Bu da S. Bu M. Jack Fred M. Z Long M. Bu da L. Alaz L. Natale. Çenejamin L. Bu da XL. O indirimdeymiş la. Poseidra Draconis XL. Altın Göz XL. Ubra XXL. Anomalis XXL. Scully XXL. Lectrozoa ünlem. Mekamiren ünlem. Armadillo ünlem. Armadillo derken <laughs> canımız Armadillo geldi aklıma. Icebreaker ünlem. T-Rex ünlem. Dinozorla karışmıştı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir son verelim. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.